Selam. Kahvaltıda domates kalmayınca bugün bahçeye dadandım. Bu arada moralim bozuk. Günlerdir buzdolabımız bozuldu ve hala yeni buzdolabımız da henüz gelmedi. Gerçekten bir bunalma geldi. Eşim de gel seni bir yere götüreceğim dedi. Çantamı hazırladım, çıktım. Nereye gittiğimizi henüz kestiremesem de şurayı görünce anladım. Eşim bizim için kafa dağıtmaca kısa bir tatil ayarlamış. Şöyle güzel bir manzaralı odadayız. Yalnız bizden çok çocuklara çok iyi geldi burası. Henüz izne ayrılmadık ama bugün eşim geceden çıkınca fırsatı değerlendirelim dedi. Burası bizim evimize çok yakın. Dalaman Havaalanı'na da 3 dakika kadar bir mesafesi var. Dalaman'a ara sıra yemek yemeye geliyoruz ama kalmaya hiç gelmemiştik. O yüzden bugün buraları iyice öğreneceğiz. Yalnız şu oteldeki sakinliğe bakar mısınız? Hemen günün ilk kahvesini brownie'lerle beraber taçlandıralım dedik. Alper kuşun da tabakta kalanlar ziyan olmasın deyip hepsini yedi. Tok evin aç kedisi bu çocuk. Neyse, havuzdan sonra şöyle güzel bir yürüyüş yaptık. Daha sonra odamıza üzerimizi değiştirmeye çıktık. Hemen akşam yemeğine doğru aşağıya ineceğiz. Hazır aşağıya inmişken şuraları biraz gezeyim dedim ama bu oteldeki hamama bayıldım.